Ee, İstanbul'da ne heyecanlandırıyor beni? İstanbul'un hareket halinde olması heyecanlandırıyor. İstanbul'un sabah ve akşam dinamiğini seyretmek heyecanlandırıyor. İstanbul'un içinde olmak heyecanlandırıyor. Çünkü zaten içinde oldukça hareketli bir şehir. Ee, sürekli sizinle boğuşuyor ve sizin onunla boğuşmanızı istiyor şehir. Bu heyecanlı bir şey. Yani. Baştan çıkarıcı, dinamik, seksi, sinir bozucu, frapan, dost, düşman. İstanbul'la ilgili beni gülümseten şeyler neler? Ee, bir bütün olarak İstanbul beni gülümsetiyor. Yani İstanbul'un dediğim gibi hareketliliği, e, kendi içindeki karmaşası, bana verdikleri e, ve benim verdiklerimi alması. Yani yaptığım işle orantılı olarak şehrin birçok yerini gezdiğimde yaptığım şeyleri görmekten keyif alıyorum. Bu beni çok gülümsetiyor. Ee, eski ve yeni İstanbul'un birbirine geçmesi, bu iki kültür ve birçok karmaşanın iç içe aslında uyumlu ve uyumsuz, yani eklektik bir şekilde yaşaması beni gülümsetiyor. Ona buna çünkü gülmekten başka yapabilecek bir şeyimiz yok. Gülüyorum buna. Yani İstanbul kendisi beni gülümsetiyor. Keyifle gülüyorum ben İstanbul'da. Benim İstanbul'un bugünkü modu nedir? Ee, benim İstanbul'un bugünkü modu karmaşa. Yani ben işin keyifli ve görsel tarafından yaşamaya çalışsam da e, çok ciddi bir karmaşanın hakim olduğu kesin. Çünkü e, dünya standartlarını yakalamaya çalışan bir şehir ve binlerce yıldan beri gelen bir uygarlık ve yaşanmışlık. E, yeniyi biz bu uygarlığa adapte etmeye çalışıyoruz. Yani şehre çok iyi davranmıyoruz aslında ve biz bir karmaşa veriyoruz şehre. Ama şehre bu şehir e, bu kargaşaya rağmen bizi sahipleniyor bir şekilde. Ama karmaşa bugünkü şehrin modu. Ee, bugünümü İstanbul'da herhangi bir yerde geçirseydim bu büyük bir ihtimalle tarihi yarımada olurdu. Çünkü her fırsatta orada kaybolmayı seviyorum. Çünkü garip bir şekilde ne zaman gidersem gideyim hep bilmediğim yeni bir yeri keşfediyorum. Ee, bilmediğim kafeler, bilmediğim kitapçılar, e, eskiciler ya da bilmediğim herhangi bir yer. Yani şunu çok iyi biliyorum, bir camiye girip saatlerce uyudum bile hatırlıyorum. Yani İstanbul'da eski tarihi yarımadada kaybolmak ve orada olmak hep bana keyif veriyor. Ee, maalesef bugün İstanbul'da korna ve inşaat sesleri hakim. Özellikle korna sesi çok rahatsız edici. Ee, onun dışında Kapalı Çarşı'da Mısır Çarşısı'na gittiğiniz zaman insanların, yani yetmiş iki millet dediğimiz insanların, değişik dildeki insanların sesleri, İstiklal Caddesi'ne yürüdüğünüz zaman birbirine geçen müzik sesleri. Biraz şehrin dışına çıktığınız zaman da şehrin garip bir uğultusu var, kalp atışı gibi. Yani bu çoğunlukla trafik aslında ama e, çok ses var.
Ee, nerelerde araba kullanmaktan keyif alırım? Galata'dan dışarıya çıkıp, yani o yolların arasından geçip eski tarihi yarımada, yarımadaya gitmekten keyif alırım. Yani oralarda kaybolmaktan hoşlanıyorum. Yayan ya da arabayla, ki arabayla daha keyifli oluyor. Ee, sahil yolunu seviyorum. Beşiktaş'tan, Karaköy'den, Beşiktaş üstünden alabildiğine gitmek yani. <laughs> Karadeniz'e kadar gitmek çok keyifli. Ee, bir de araba İstanbul'da yani trafikte her yerde keyif alabiliyorsunuz. Yani o içindeki şehrin içinde olmaktan keyif alıyorsunuz. Bir de içindeki o bulunduğunuz mood, dinlediğiniz müzik, o anki ruh haliniz de önemli. İstanbul'da hangi güzergahlarda araba kullanmayı seviyorum? Evden çıktıktan sonra Galata'da itibaren aslında ara sokakları seviyorum. Eski İstanbul'a gitmeyi seviyorum. Yani o yüzden Galata Köprüsü'nden geçmekten hep her zaman keyif almışımdır. Balat ya da ters taraf, ters istikamet, Sirkeci, Sultanahmet'e çıkış. Ee, bura, burada, buralarda gerçekten araba kullanmak keyifli. Ee, trafik olsa da keyifli aslında baktığınız zaman. Çünkü İstanbul'dasınız. İstanbul'da araba sürmek, İstanbul'da olmak keyifli. Onun dışında Karaköy'den Beşiktaş'a doğru giderken bütün o sahil yolu olduğu gibi, yani Beşiktaş'tan sonra Ortaköy, Bebek ve devamı. Ee, ve bir de galiba içinde bulunduğunuz mod da önemli İstanbul'da. Yani araba kullanırken dinlediğiniz müzik, o anda hissettiğiniz şeyler. Ben İstanbul'da araba kullanmayı seviyorum her yerde. Ee, İstanbul'un en canlı olduğu zaman e, sabah ve akşam saatleri genelde. Bir de bunların arasındaki değişim çok önemli. Sabahın yeni enerjisiyle akşamın aslında bitmek üzere olan ama geri dönüş, yani tekrar kapanma enerjisi vardır. Ee, bunu seyretmek güzel. Yani bu, bu enerjiyi seyretmek güzel. Ee, bir de gün olarak verirsem de galiba e, Cuma öğleden <laughs> sonra çok ciddi bir e, enerji yükseliyor orada. Ee, bir de cumartesi tüm gün boyunca. İstanbul'un en gurur duyduğum yeri e, öncelikle binlerce yıllık bir kültürün tam göbeğinde yaşayabilmeye izin vermesi ki biz e, şehre iyi davranmadığımız halde şehrin bize sahip çıkıp buna izin vermesi. E, iki kıtanın birleştiği noktada, Avrupa ve Asya'nın birleştiği noktada Avrasya'nın tam göbeğinde olabilmek. E, ve dünyada hiçbir yerde kimseye, hiçbir e, ülkeye verilmiş olan bir nimet var aslında ki bunu da, da ne kadar değerlendiririz tartışılır. E, deniz kenarında, yani Boğaz'da böyle bir yerleşim ve yaşam alanı, yani dokunabiliyoruz, suya dokunabiliyoruz, yani onu yaşayabiliyoruz. E, bir de görmesini bilene, şehrin görmesini bilene verdiği bir sürü detay ve heyecanlar var. Yani şehri gezdiğiniz zaman hep size yeni bir şeyler veriyor. Bunu başkalarıyla paylaşabiliyorsunuz. E, şehir hep size aslında bir şey sunuyor. Ve İstanbul'da olmak bence çok büyük gurur.
Şehirden uzaktayken en çok tabii ki öncelikle evimi özlüyorum. Ee, ev nerede? Galata'da. <laughs> Galata'yı özlüyorum. Yani garip bir şey vardır. Mesela Galata Kulesi. E, Galata'da oturan herkes evinin camından, hangi camdan bakarsa baksın bir şekilde kuleye ait bir şey görür. Yani ya kulenin tepesini görür, kulenin balkonunu görür, kulenin duvarını görür. Ya da kulenin olduğu yeri görür. Bilir orada kule vardır. Yani bunu özlüyorum. Çünkü ait olduğumu hissediyorum bir yere. Bu keyifli. İstanbul'u çok özlüyorum ve de e, bu konuda galiba biraz sapık ve takıntılı gibiyim. Yani beni dünyanın en güzel yerine koyun. E, çekim için ya da herhangi bir şekilde seyahate gittiğim zaman bir gün erken, iki gün erken, <laughs> üç gün erken döndüğüm oluyor. Gerçekten çok özlüyorum şehri.